Hemşerim merhaba.
Buyur.
Şu fotoğrafa iyice bir bak. Buralarda gördün mü?
Yok, görmedim.
Hemşerim iyice baksana. Belki görmüşsündür.
Ben görmedim diyorum. Sen niye zorluyorsun? Yürü git işine ya.
Kusura bakma hemşerim. Çok önemli. Ölüm kalım meselesi.
Vallahi buralarda bu kızı görmedim ama. Karşıki dağ var ya, görüyor musun?
Evet.
Heh, işte o karşıki dağın eteklerinde dağ evleri var. Buradan kimse geçmez ama geçenler de işte o dağ evlerinde kalmaya giderler. İstersen git bir oraya bakıver.
Sağ ol. Alo. Bahar. Neredesin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim Şeref, merak etme. Şimdi sana bir yerin konumunu atacağım. Gelip beni hemen almanı istiyorum.
Tabii Bahar. At hemen geliyor.
Eğer bana karşı birazcık içinde sevgi varsa, birazcık umut kaldıysa git sor ona. Lütfen Bahar, benim artık yapacak hiçbir şeyim kalmadı. O plakçıya git.
Bahar iyisin değil mi? Bir şey yaptım sana.
İyiyim Şeref, merak etme.
Bunu sana yapmaya kim cüret ettiyse bunun hesabını verecek. Hiç merak etme.
Şeref, çok yorgunum şu an. Bir an önce gitmek istiyorum lütfen.
Tamam gidelim. Bahar. Yüzünü görebildin mi peki? Seni kimin kaçırdığını biliyor musun Bahar?